Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft dünyamı size göstereceğim. Başlayalım. Farklı farklı isimler koydum dünyalarıma. Yükleniyor. Ve yüklendi. Daha yüklenemedi galiba. Evet, yüklendi. Şimdi ilk olarak size bu gökdelenimden bahsedeyim. Burası, bu gökdelenim tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz katlı. onuncu katını yapmayı düşünüyorum. Buraya bir göktaşı düşme efekti verdim. Her yer ateşlenmiş. Bu da benim farklı bir evim. Ama bunu en son gezdireceğim. İlk olarak bu evi gezdireyim. Burası iki kişinin yaşayabileceği normal bir ev. Burada iki tane yatak, bir fırın ve iki tane sandık var. Bir tanesi büyük, bir tanesi de küçük. Burada küçük bir ev var. Fakirlerin evi. Aslında yaşanabilir bir ev. Bir sandık, crafting table, fırın ve yatak. Burada belediye binası var. Burası gidiş yolu. Gelin. Burada izleyiciler var. Asıl arka tarafını göstereyim. Burada merdivenler var. Ve burada da helikopter binası var. Şimdi benim evimi göstereceğim. Burası ilk olarak havuzu. Burası köpek kulübesi. Burası çiçekler, demir kapı. Giremiyorum. Heh, gir. Şimdi ilk olarak burası oturma odası. Burada bir bilgisayar var. Televizyon var. Koltuklar var. Burası mutfağım. Burada bir pasta var. Çeşme, tezgahlar, fırın, ocak. Burayı daha sonra göstereceğim. Burası tuvalet. Burada banyo var. Burada tuvalet var. Burada el yıkama yeri var.
Burası ikinci kat. Burada balkonlarım var. Aynısı orada da var. Burada yeniden bir yatak. Misafirler olursa burada yatabilirler. Çalışma masaları, zırhlar, eşyalar, sandıklar. Burası da çatı katı. Burada eski eşyalar saklanıyor. Sonra göstereceğim dedim yeri göstereceğim şimdi. Burası yatak orası. Ama bilin bakalım gizli geçit nerede? Bir dolap ve yatak. Nerede olabilir? Tabii ki de dolabın içinde. İlk olarak burası eksi birinci kat. Bulduğum elmasları, altınları, zümrütleri burada saklıyorum. Burası eksi ikinci kat. Burası ım, hayvanlarımı beslediğim yer. Üçüncü kat çok aşağıda. Burada tuzaklar var. Güvenli bölge orası. Atom bombası patlarsa veya zombi baskını olursa buraya saklanacağım. Geldik. Ve burası da gizli odam. Burası gizli çıkış. Burada lav var. Bir zombi sesi duydum ama zombi yok. Çok karanlık, o yüzden ışık alacağım. Her yerden zombi sesi geliyor. Evet. Bir end kapısı buldum. Ama portalı bulmam lazım. Ve uzun süre alıyor. O yüzden bulmayacağım. Önceden arıyordum ama şimdi şansa buldum. Evet, çıktım. Çıkamamışım.
Kuşum. Burayı kapatalım. Köylüler düşmesin. Bu bir bilim adamının evi. Değişik deneyler yapan. Sakladığı şeyler var. Mesela burası. Gizli bölgesi. Mesela burası. Canavarlarını saklıyor. Ama bazıları kaçmış. Ve en büyüğü de kaçmış. Köyüm böyleydi. Burası da gez gezme yeri. Buradan botlarla gezebiliyoruz. Tekneyi kaçırmış. Evet arkadaşlar, köyüm bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.